Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, bir, bir uygulamayı inceleyeceğim. Ve artık böyle arka fonda müzik olarak yapacağım bölümleri. E, neyse biz geçelim yani, değil mi? E, uygulamanın adı Pocket Inventory Editor. Ama I N V olarak da yapılıyor. Mesela hemen göstereyim. Ee, benim hani bir serim vardı. Onu editleyeceğim. Mesela Survival diyor mesela. Game of Survival. Change diyoruz. Sur ya Survival aldım. Creative diyoruz. Hadi sabah yapalım. Hmm, güzel. Yenilmezim artık. Hemen geçelim. Tın tın. Şarkı çok güzel ya. Biraz sesini açalım. Hemen girdim. Gördüğünüz gibi. Bu bir gerçek. Survival'a almıştım. Survivor'daydım serimizde. Bakalım. Ama bunda, bunda hile falan yapmayayım. Ee, ne diyeyim artık. Bir tane daha uygulamayı inceleyelim hadi. World of Block. Güzel bir oyun yani. Minecraft'ı indirmeden önce bir bakın yani. Diyorum ben. Single player var, bir de multiplayer var. Bir multiplayer'e bakalım. Adam Türkler. Türk Türk. Bir tane odaya girelim, girelim. Girişelim. Evet, böyle bir şey var ama böyle bazen saçma saçma takılmalar oluyor multiplayer'da. Ölüme gitmeliyim. Allahu Ekber. Ya Allah. Spawn'ı kırın. Allah, ne oluyor lan? Şu an çok acayip. Ana. Allahu Ekber. Ya neden ben? Neyse, multiplayer olmaz. Multiplayer biraz saçmalıyor.
Single player. Ben biraz oynadım bunda. Lan silinmiş. Ha doğru. Ya reklam olmazsa olmaz derler. Tak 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 tak. Buradan blok alıyoruz. Mesela cam. Sürüklüyoruz. Ee, jump. Mesela ben şöyle bir şey yapabilirim. Hop. Tak. Tak. Tak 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 hadi Allah. Şimdi çok güzel bir şey olacak. Ölüm gücü, Allahu Ekber. Ve ölmüyoruz. Şimdi evet. Allah. Gördüğünüz gibi Allah. Şuna tutunursanız sarmaşık gibi Allah. Ben tutunamıyorum. Allah. <laughs> Tam düşerken tuttum. Uçan mod. Güzel değil mi? Adamın bacakları gebermiş. Gitmiş. Bunu tekrar kapatalım, açalım. Heh, neyse bunu boş verelim. Şimdi mesela buna hmm, bir şey var. Mesela şuna girelim. Edit inventory diyor. Mesela bunda benim bir şeyim varmış. Bunu değiştirebilirim. Ay. Aha. Bir sürü şey var burada. Bir yaptım ya. Şunu. Şurada mesela hmm, elmas. Ay elmas diyorum ya. Diamond. Kasma sorunu da gitti. Eskiden çok kasıyordu ama buldum. Ee, Diamond Sword var. Bir tane alalım. İtemin damage'ini ayarlayabiliyoruz. bin. Evet. Save. Şimdi buradan çıkalım. My World'a geçeceğim.
En sonraki My World. Şarkıyı hep çalayım mı ya? Güzelmiş. My World. Aha. Bu muydu? Neydi ya? Bu değilmiş. Karıştırma. My World. O da değilmiş. Ee, My World. Ee, aynen. Şu. Mm-mm. O da değil. Allah Allah. Galiba çok şey yaptığım için olmadı. Yoksa oluyor. Güneşe neden gidiyorum ya? Kayboldum. Şunu şuradan ayarlayayım ya. Hı. Küçük bir tane nokta çık. Ölüm. Allah. Ben artık texture pack'siz çekeceğim galiba. Gel buraya tavuk. Seni öldürme zamanı. Diamond kılıç alayım. Hmm. Hmm. Bundan nefret ediyorum ama. Yeni bir tane dünya mı açayım? Şunları sileyim ya. Sil. Bunu da sil. Bunu da sil. Bunu da sil. Ahmet Efe'yi silme. Bunu da sil. Yeni bir tane dünya aç. Adı da Alem Mol. Kafadan attım. Creative'de açtım gördüğünüz gibi. Güzel bir seed çıkmış yani. Neden bunu yapmadım ya. Neyse. Modlu Survival'a başlayacağım ben. Ee, herhalde Modlu Survival'a başlayabilirim. Mod ayarlarsam bunu.
Şimdi ben bunda creative'deyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kapattım. Açık tutarsak olmuyor. Pocket Inventory Editörü açtım. Sonra Alemal'a girdim. Orada gördüğünüz gibi eşyalarım vardı. Bunu aldım. Seçiyorum. Diamond. Diamond Sword. İtemin damage'i yedi. Attım kafadan yani. Öyleyse de aferin bana. sekiz. sıfır. Neyse artık ya. sıfır vurmasın ya. Ee, on sekiz vursun. Herhalde böyle yapmadığım için. Ya. Aha. Şimdi bunu kapattım. Tak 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 tak. Heh. Girdim. Elmas kılıç. Şimdi mesela gece mi yapsaydım? Hmm. Hmm. Heh, zombi pigman. Bu yanmaz. Mesela buna ilk attım. iki üç tane attım yani. on sekiz damage yok muydu bunun ya? Ama gördüğünüz gibi ee, Survival'a mı alayım? Dur bakalım. İlk önce biraz yemek. Creeper. Seni ölümcül Creeper. Seni ölümcül Creeper. Neyse. Gördüğünüz gibi orada Creative'di. Yine Creative'di. Şimdi ben buraya girdim. Edit World Info dedim. Şimdi bak burada Game Mode Creative yazıyor. Adını da değiştirebiliyoruz. Creative diyor. Ben Survival alayım. Gece yapmayayım. Gündüz yapayım. Şimdi bunu da kapatayım. Sonra Buraya gireyim. on bir dakika olmuş. Dun dun. Girdim. Survival yaşasın. Hadi Creeper'la savaşalım. Creeper avantajlı değil. Dan dan. La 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 la. Evet. Mesela bir ev yaptınız, bir şey yaptınız, havuz falan yaptınız. Ee, sonra uf, ben bunu Creative'de yaptım, nasıl Survival alacağım diyorsunuz. Bunu indirin Google Play'den. Sonra e, şey yapın. Ağaç keselim. Yok kesmeyin. Sonra bunu e, açın. Dünyanızın adını girin. Sonra göreceksiniz orada edit falan filan diyor. Ee, mesela ben inventory'mi değiştirdim. Creative modumu değiştirdim. Bilgisayar delirdi. Bilgisayardan şarkı açtım. Yaşasın. Koşmuyor. Kasma sorunu gittiği için çok mutluyum. Diğerlerinde çok kasıyordu. Ben de gördüm. Şikayet var bundan. Şimdi ee, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz e, yine beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ve bunu indirebilirsiniz. Mod Survival'a da başlayacağım. Benden bu kadar ve bay bay.